Kur'an-ı Kerim'de bu zulüm kavramı üzerine biraz duralım, açıklayalım. Kur'an-ı Kerim'de üzerinde durulan en önemli kavramlardan biri de zulüm kavramıdır. Haksızlık etmek, bir şeyi yerli yerine koymamak, adaletten uzak hareket etmek anlamlarına geliyor. Ve bunun zıttı, zulmün zıttı da nedir? Adalettir, hakkaniyettir. Zulüm üç türlü olduğu ifade ediliyor. Birincisi, Allah'a karşı zulüm. Bir gün sahabe kiram اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. İman edip imanlarına zulmü, haksızlığı karıştırmayanlar. Zulüm. Onlar gerçekten emniyet içerisindedirler. Bu ayeti celle eshab duyunca onlara bu çok ağır geliyor. Diyorlar ki hangimiz nefsine zulmetmiyor? Hangimiz efendim zulmetmiyor? Yani sıradan zulüm e, oluyor. Sıradan zulüm. Ona biraz sonra geleceğiz. Onlar bunu, bu zulüm kelimesini sıradan alelade insanlar arasında vuku bulan, gerçekleşen zulüm olarak algılıyorlar, anlıyorlar. Çok endişe ediyorlar. Hangimiz nefsine zulmetmez ki? O zaman biz emniyet içerisinde değiliz. Endişe ediyorlar. Bu endişelerini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a götürüyorlar. Anlatıyorlar ona, bildiriyorlar. Ve Resulullah bunun üzerine sizin anladığınız zulüm değildir buradaki zulüm. İman var çünkü, değil mi orada? İman. İmanla karıştırma. Sizin anladığınız zulüm değildir. O Lokman Aleyhisselam'ın oğluna söylediği zulümdür. Ne söylüyor Lokman Aleyhisselam? Ee, ey oğulcum, la tüşrik billah. Allah'a ortak koşma. İnne şirke le zulmün azim. Şirk büyük bir günahtır. Budur diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Sizin öyle anladığınız basit alelade sıradan bir zulüm değildir. Tabi sahabe ne yapıyor? Seviniyor buna. Ee, bu hadise gösteriyor ki hem ayetle bağlantılı olarak en büyük günah, en büyük haksızlık nedir? Zulüm, şirktir.